İyi oyunlar arkadaşlar. Öncelikle bugün bayram dolayısıyla hepinizin bayramını kutlarım. Ee, bugün e, box temizleme ve düzenleme, hangi karakterler işimize yarar, hangileri yaramaz, bunlardan biraz bahsedeceğim. Böyle detaylı bir rehber olacak. Bu videoyu hiç bilmeyenler için varsayarak anlatıyorum. Hiç bir şey bilmiyorsunuz, oyuna yeni başladınız. Bunu varsayarak anlatıyorum arkadaşlar. Hani ustalar bu ne anlatmış falan diye hani rencide etmeye çalışmasın. Çünkü hiç bilmediğinizi varsayarak anlatıyorum bu videoyu. Ee, öncelikle Facebook'ta One Piece Treasure Cruise diye grubumuz var arkadaşlar. Hepinizi davet ederim. Grup harici izleyen varsa. Ee, grubumuza bekleriz. Orada bilmediğiniz, bilmediğiniz konuları orada sorabilir. Herkes yardımcı olabilir yani size orada sorarsanız. Her neyse, konuya geçelim. Fazla da dağıtmak istemiyorum videoyu. Önce box düzenlemeden başlayacağım arkadaşlar. Şimdi öncelikle şurada filtres var, görüyorsunuz arkadaşlar. İşte filtresin üstünde de Change Order var. Change Order'dan burada sop, e, short'tan favorite'yi tıklayın bence. Bence. E, filtreyi de açın arkadaşlar. Bu şekil. Bu seçenekleri seçin böyle. E, şurada on olsun. Bunları seçin. Daha sonra kullandığınız bütün karakterleri dupeler hariç. Dupe de ne demek? Soran arkadaşlar oluyor yeni başlayanlar için. Dupe kopya demek arkadaşlar. Hani bir karakterin kopyası. Yani sizde olan karakterin size yeniden düşmesine dupe diyoruz biz. Hani kopya, kopyanın kopyası gibi bir şey oluyor Türkçe anlamı çevirisinde de e, şey isim olarak. Fiil olarak e, fiil olarak ise gırgır geçmek, şaka yapmak gibi anlamları da var fiil olarak. Her neyse, dupeleri arkadaşlar favoriteye eklemiyoruz. E, bu şekil kullandığımız karakterleri favoriteye ekliyoruz. Onu da göstereyim mesela şurada. Mesela bunlar benim favoriteye ekli değil. Bunları ben farmlıyorum. Şöyle üstüne tıkla basıl bas, üstüne tıkladığınızda bir kere görüyorsunuz favorite çıkıyor. Ona ekleyin arkadaşlar. Box'unuz bu şekilde düzenlenecektir kullandığınız karakterleri eklediğiniz zaman. Ee, yani bu kaplumbağalar yok kitaplar falan bunlar altta kalacaktır. Ee, düzenleme bu şekilde yapılır arkadaşlar. Ee, artı box'ın iki tur görünümü var arkadaşlar. Bu eski görünümü benim kullandığım. Bir de yeni görünümü var. Hani box'ınız bayağı bir büyükse, gerçi yeni başlayanlar için bu video ama bin üstüne geçtiğiniz zaman, hatta box büyütmeyi de size göstereyim. Şu taverne giriyoruz arkadaşlar, box büyütmeyi. Zaten box'ınız doldukça o size soracak büyütelim mi diye de. Şurada sol altta görüyorsunuz Exchange Box var. Buradan bir gem vererek box'ınız beş kutu, kutu diyelim. Biz beş kutu büyütebiliyoruz arkadaşlar. Benim şu an sekiz yüz kutum var. Yeterli geliyor bana. Büyütmeyeceğim o yüzden. Her neyse. Bu şekilde büyütebilirsiniz. Bu şekilde büyüttüğünüz zaman box'ınız bayağı bir düzenlenecek. Yani şey, favoriteye eklediğiniz zaman. Kullanmadığınız dupeleri eklemiyoruz arkadaşlar. Onlar böyle altta kalıyor. Ee, bunları bir de artı favoriteye eklemenin şu yönü de var. Mesela karakterlerinize level atlatıyorsunuz ya. Şöyle göstereyim Power Up'tan. Mesela şu Usopp'a gelelim. Bu bir levelmiş, görüyorsunuz. Buna mesela ben bir şeyler ekleyeceğim. Burada bu şekil favoritede olursa karakterleriniz onları ekleyemiyorsunuz. Ben bunu yeni başladığım zaman oyuna <laughs> bir iki tane böyle legenti yanlışlıkla e, bastığım oldu yani. Bir iki tane legenti gidip başka karakterlere <laughs> level şeyi yanlışlıkla tabii ki bastığım oldu. Bunu da söylemiş olayım. Box düzenleme bu şekilde arkadaşlar. Ee, bir de son olarak şu şekerler arkadaşlar bayağı bir yer kaplıyor. Bunu da söyleyeyim. Şu şekerleri mesela şurada ben bir tane göstereyim size hemen. Şöyle kullanmadığınız e, ezik karakterler var. Şu an elimde yok ama hani düşüyor ya adalardan böyle değişik korsanlar, yani ezik korsanlar falan düşüyor. O şekerleri o korsanlara basıp yüz tane kullanmadığınız veya çöpe gidecek bir karaktere basıp onu favoriteye ekleyin. Sonra lazım olduğunda onu yüz şeker yaptığınızı varsayıyorum. Lazım olan karaktere, o şekeri olan karakteri basabi-, basabilirsiniz. Bu şekilde şekerleriniz de yer kaplamaz. Yani onu da gösteremeyeceğim şu an. Elimde yok sanırsam. Bakayım. Ee, E P'leri ben intlere basıyordum galiba. Yanlış. Aynen şu şekil. Mesela ben bu şu buggy'leri arkadaşlar, bunlara ben kullanmadığım için böyle H P basmışım. H P'leri bunlara basmışım. Ee, görüyorsunuz şekerleri H P yüz basmışım. Bunu lazım olduğu zaman bir tane legende basacağım. Yani oradan favoriteden çıkarıp bir tane herhangi bir legende lazım olduğu zaman basacağım. O şekilde şekerleriniz yer kaplamaz. Ee, başka anlatabileceğim bu kadar ee, şey düzenleme konusunda. Şimdi arkadaşlar isterseniz hangi karakter işe yarar, hangisi yaramaz, hangisi çöp. İşte bunlardan bahsedeyim size. Tabi bunlar benim şahsi fikirlerim arkadaşlar. Herkese göre bu değişebilir. Normalde bütün karakterler tabii ki de işe yarar. Ama bazı karakterler var. Mesela ben box'ımda bu karakterlerin yer kaplamasını istemiyorum. Şimdi onlardan bahsedeceğim size. Bu sizin, bu size göre değişir, kişiye göre değişir. Bu karakterlerin işe yarayıp yaramaması. Ben kendi fikirlerimden, ben kendi görüşlerimden bahsedeceğim. Her neyse, ilk önce costlarla başlayalım arkadaşlar. Costlar da çok soruluyor.
Ee, en, en çok işe yarayan costlar veya işte karakterlerin costları ne gibisinden bahsedeyim ben size. Arkadaşlar elli beş cost ve altmış beş cost olanlar, bunlar hep evrimli halleridir arkadaşlar. Bu bahsettiğim karakterlerin son evrimli halleri bu costlar yani. Yani ona göre son evrimli hallerini varsayarak söylüyorum size. elli beş cost ve altmış beş cost karakterler legend'tir arkadaşlar. Legend dediğimiz altı yıldız veya altı artı yıldız diyelim. Şu şekil altı yıldız legend karakterler bunlar. Ee, costları elli beş ve altmış beş. Şu sağ altta görüyorsunuz cost'u yazıyor soketlerin ar-, yanı altında. Bu costlar legend'tir. Bunlar tabii ki en çok işe yarayan <laughs> karakterler bunlar. Zaten oyunun amacı bunlar gibi bir şey. Şimdi diğer karakterlere geçelim. Legendler dışında. altmış costlar arkadaşlar. altmış cost T M karakterleri. Bunlar da önemli karakterler. Sup olarak kullanılan önemli karakterler. altmış cost. Artı altmış cost'ta yeni bir de Kizuna karakterleri eklendi arkadaşlar. Şu Luffy, şey Zoro, Sanji. altmış cost'tur. Kizuna karakteridir. Ee, diğer diğerleri <clears throat> her neyse, şimdi altmış cost'lar bunlar. Diğerlerine geçelim. Arkadaşlar kırk ve elli cost'lar, kırk ve elli cost'lar e, Clash ya da Raid diyoruz. Eskiden Raid diyorlardı. Clash, Raid karakterleridir ve Kolezyum karakterleridir. Bunlar da önemli karakterler. Clash ve Kolezyum karakterleri. Şuradan bir iki tane örnek vereyim. Hemen burada gözüme çarpan Enel. Enaru yani. Bu kırk cost mesela Kolezyum karakteridir bu. Bunlar da önemli karakterler. Yeni başladıysanız hikayeden sonra ilk yapacağınız şey bu Kolezyum ve Clash karakterlerini farmlamaya başlamak. Artık e, yirmi mi şey yirmi diyorum pardon, kırk kırk yap şey altmış yapabiliyorsanız altmış tabii ki de, yapamıyorsanız kırk kırktan farmlamaya çalışın. Önemli olanlar bunlar. Özellikle Kolezyum karakterleri çok çok işe yarıyor. Hani Clash'ler o kadar, Clash'ler tamam gene işe yarıyor ama Kolezyum karakterleri kadar aranmıyor Clash karakterleri. Yani alternatifleri bol ama Kolezyumlar bayağı bir işe yarıyor. Onları bence farmlamanız lazım hikaye modunu bitirdikten sonra. Ee, Kolezyumlar. Kolezyuma da kaos girmeniz şart değil arkadaşlar. Ee, yirmi kostluk yani ortadaki adı aklıma gelmiyor şimdi. Ondan da farmlayabilirsiniz. Kaos arenaya girmenize gerek yok. Ben genelde bunu daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Hani zordur Kaos Arena. Farmlayamıyorsanız yirmi kos şey yirmi stalık olandan farmlayın. yirmi stamina olandan. Her neyse. Ee, pardon. Kolezyum ve Clash karakterleri de bu şekildeydi.
Şimdi otuz costlar var. otuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı costlar. Bunlar arkadaşlar genelde Sugo, Sugofest'ten gelen karakterler. Şöyle göstereyim. otuz cost görüyorsunuz. Bazıları yirmi yedi olabiliyor. Ee, yirmi sekiz olabiliyor. Böyle karakterler de var. Sugofest'ten gelen sub karakterleri. Bunlar da önemli karakterler. <clears throat> Artı bir de bir cost karakterler var arkadaşlar. Bunlar da yine bir kısmı önemli, bir kısmı önemsiz. Bu on beş costmuş, pardon. Bunu tutuyorum. Bunun Nami, Nami'ye güzel support'u var çünkü. yedi veriyor mesela Nami'ye. Gerçi daha iyileri var şu anda. Yine de tutuyorum ben. Her neyse bir cost göstereyim ben size bir tane örnek olarak. Şöyle önemlilerden. Hmm, ne var burada? Bunu zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Bir cost yedi şey yüz dokuz nok-, yüzde dokuz şey atak veriyor. Bu bir cost bir karakter. Bu önemli bir karakter. Bunların bir kısmı Sugofest'ten düşüyor. Bir kısmını böyle oyun kendi veriyor şeyden. Yani Kizuno'dan falan vesaire. Sugofest'ten düşenler, yine şurada bir tane Sugofest'ten düşen var. Bu da bir cost olması lazım. Shira. Aynen bunun, bunun da özelliği görüyorsunuz güzel. Bir de manuel adalarında bir costlar var arkadaşlar. Onlardan da bir tane göstereyim size hemen. Şöyle dur bakayım, bu mu bir cost muydu? Aynen bu bir cost. Mesela bu arkadaşlar görüyorsunuz beş level olduğu zaman yüzde üç R C V veriyor. Bu çöptür. Bu bir costlar çöptür. Manuel adalarından gelen. Ee, bunları böyle ya çöp olduğunu nasıl anlarsınız? Gelirsiniz işte üstüne. Dediğim gibi bir cost mesela bu. Bakıyoruz bunun şu sağ üstte el işareti var. Yani support efekti. Buna bakıyoruz, beş levelde güzel bir özellik veriyorsa bu işe yarar. Ama bu <laughs> şu Cooper gibi mesela. Ben Cooper diyorum, kimisi Joppa diyor, işte ne her neyse. Bunun gibi üç veriyorsa yüzde üç atak, R C V, H P fark etmez o. Bu mesela çöptür bir cost olarak. Bir de arkadaşlar yine manuel adalarından gelen yirmi cost karakterler var. Onları da şöyle göstereyim. Şu mesela yirmi cost manuel adasından gelmiş. Bu da benim gözümde çöptür. Yani çöp karakterdir. Hani hiçbir işe yaramaz. Fakat bunun alternatifi yoksa elinizde, yeni başladıysanız. Alternatifinden kastım şu şekilde arkadaşlar. Giriyoruz bu karaktere, bakıyoruz neymiş bu Slasher Free Spirit. Mesela bunun spesiyeli neymiş?
<laughs> Ee, iki tur parazit kaldırıyor, iki tur blind kaldırıyor. Artı slasher'ların perfect vurmasını sağlıyor. Bu karakter mesela iki tur blind ve parazit kaldıran slasher ya da free spirit karakteriniz yoksa elinizde bu karakter işinize yarayabilir. Yoksa. Ha bir de rengine de bak, dikkat edin. P S Y mesela bu. P S Y özellikle yoksa elinizde bunu tutabilirsiniz. Fakat bunun gibi alternatif çoktur. Ee, vardır yani. O illa Kolezyum karakterlerinde vardır. Hani su, su, Sugofest karakterlerinde vardır. Söyleyemedim. Bunların alternatifi çok olduğu için benim gözümde çöptür. Bir de şöyle bir taktik verebilirim arkadaşlar size. Bu da benim kendi, kendi fikrim. Mesela Evolve'ye giriyoruz arkadaşlar. Burada işte pardon e, aynen Evolve'den bir bakalım önce bir evrimsiz şurada şurada mesela benim int karakterlerimin bir tane kalmış evrimlemediğim. Şunu görüyorsunuz. Şunu evrimlememişim. Her neyse bunu aklımda tutuyorum şu an. Ya zaten ben biliyorum onun işe yaradığını da. Limit break'e basıyorum arkadaşlar. Burada şurada mesela şu Frankie'nin yanındaki solundaki karakterler şöyle bak görüyorsunuz, limit break olmuyor. Bu limit break olmayan karakterler benim gözümde çöptür. Fakat dediğim gibi içlerinde bir cost bir costlar da var tabii ki, o işe yarayan bir cost veya on beş costların kimisinin de support özelliği güzel oluyor. Mesela bununki bayağı bir iyi. Ya o kadar iyi değil de e, Judge'ye fazla atak damage vurmamı sağlıyor bu karakter benim. Bunu support olarak kullanırsam. E, Judge'den kastım Judge yani. Siz artık Judge mi diyorsunuz, Judge mi diyorsunuz, o onu bilemeyeceğim. Ben iki türlü de telaffuz edeyim de. <laughs> Mesela bu çöp arkadaşlar. Görüyorsunuz hem limit break olmuyor hem yüzde üç atak veriyor. Bunları ben zaten temizleyeceğim box'ımdan. Böyle hep unutuyorum temizlemeyi. Kalıyorlar böyle. Bu şekil limit break olmayan çoğu karakter çöptür. Şöyle bakarsınız. Ha, otuz cost da mesela bu otuz costmuş. Bu illaki işime yarayabilir. Aynen, özelliği de fena değil. Block orb'ları falan şey yapıyor. Bu mesela bu da limit break olmuyormuş. elli cost. Bu büyük ihtimal Clash karakteri. Ee, Clash ya da Kolezyum olabilir. Bunun da özelliği bun, bunlar işimize yarayabilir. Limit break olmadığı halde. Fakat şu altta olanlar altta olanlar genelde pek işe yaramıyor. Şu şekil. Bu da yine aynı şekil blok slotları falan kaldırıyor. Bunları mesela böyle çöpe atabilirsiniz. Tabi alternatifleri elinizde varsa atın çöpe bunları. Dediğim bu karakterleri.
Mesela atıyorum P S Y'de burada bir tane Luffy var. Limit break olmuyor. Bir cost bu. Support özelliği de gördüğünüz gibi dandik. Bunu çöpe atabiliriz. Niye? Özel şeyi de bu, bunun gibi bu spesiyalden bende çok karakter var. Bunu mesela çöpe atabilirim. Bunları ben kendim temizleyeceğim zaten. Artı isabet oldu, bu videodan sonra da temizleyeyim. Hem size göstermek için böyle tutmuş da tutmuş gibi de oldum. Güzel oldu. Mesela bu karakter otuz cost arkadaşlar. Limit break olmuyor bu ama bu işimize yarayabilir. Çünkü otuz cost. Artı özelliği de fena değil. Böyle özelliklerini okuyacaksınız. Bakacaksınız bu çöp mü değil mi, ona siz kendiniz karar vereceksiniz. Bunlar zaten şey legend, legend. Ee, şurada yine var bir tane. Bu mesela elli cost. Bu da Clash karakteri. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu da limit break olmuyor ama özelliği güzel. Yani bunu tutabilirim. Genelde şu altta olanlar, yani favoriteye eklediniz hepsini. Şu altta olanlar genelde bunlar çöp oluyor arkadaşlar. yirmi cost olanlar, on beş cost olanlar, on beş cost olanlara, yirmi cost olanlara bakacaksınız. Spesiyel özellikleri de işinize yaramıyorsa tutmanıza gerek yok. Yani box'ınızda bu şekilde yer açabilirsiniz. Başka aklıma gelen bir şey kalmadı şu an. Hani hangisinin çöp, hangisinin işe yarar olduğundan da biraz bahsettim. Ben bu videonun benzerini daha önce yapmıştım. Ee, yeniden böyle bir yapayım dedim. Daha detaylı olsun diye. Ama anlatacak da pek bir şey yok arkadaşlar. Hikaye karakterleri yeniden yine çöptür. Ha, alternatifi yoksa kullanabilirsiniz. Dediğim gibi mesela Slasher blind kaldıran bir karakter vardır, hikaye karakteri. Siz de Slasher takıma koyacağınız blind kaldıran yoksa onu kullanabilirsiniz tabii ki. Ama alternatifi varsa elinizde tutmanıza gerek yok. Çöptür. Yine şurada çöplerimiz var. Aynen. <laughs> Bunları hep çöpe atmam lazım. Bu Perona manuel man, ha, manuel karakterleri yirmi cost olur demiştik arkadaşlar. Manuelden kastım şu spesiyel <clears throat> book'ların düşürdüğünüz adalar var ya, onlar yirmi cost karakter düşer genelde. Onlar çoğunlukla çöptür. Ha, alternatifi yoksa dediğim gibi yine kullanabilirsiniz. Son bir şeyden daha bahsedeceğim arkadaşlar. Dupeleri genelde biz satıyoruz veya işte limit break'te kullanıyoruz. Fakat legendlerin ikinci dupelerini, yani otuz cost hallerini elinizde tutun. Onlar birer tane, en azından birer tane tutun kenarda her legendin. Yine işinize yarayabilir çünkü bazen böyle cost sınırlı adalar geliyor. Mesela diyor ki sizden iki yüz cost'u geçmeyen bir takım kurun. Öyle bir ada geldiği zaman o legendleri falan kullanabilirsiniz. otuz cost hallerini. Ee, bir de bazı karakterlerin şu Ee, support bazı karakterlerin yine mesela dedik ya otuz cost düşüyor Sugafest'ten. Evet, tabi evrimli hali mesela. Bu evrimli hali otuz cost. Bunun bir de evrimsiz hali var. Onun mesela klasları değişebiliyor arkadaşlar. Ona da dikkat edeceksiniz. Ben genelde tutmuyorum. Klası da değişse <laughs> falan tutmuyorum da. Hani tutanlar var. Bunu da söylemiş olayım. O sizin bileceğiniz iş. Ben buradan hangi karakter çöp, hangileri değil, bunlardan bahsettim. T M karakterlerinizi edinmeye çalışın arkadaşlar. T M'lerde önemli karakterler. Bunu daha önceki videolarda yine bahsetmiştim. Şimdilik bu kadar. Fazla da anlatacağım bir şey yok. Videoyu da fazla uzatmak istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.